Neden yalan söylüyorsun Hasan Şaş? Taptaze bir hikayemiz var, inceleyelim.
Şampiyonlar Ligi maçından direkt Elazığ'a gittik. iki bin iki iki bin üç. Elazığ'da maç oynuyoruz. Sol açık oynuyorum.
Evet, bahsettiği maç bu. iki bin iki yılının Ekim ayında oynanmış. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Kulüp Brugge'le sıfır sıfır berabere kaldıktan sonra doğrudan dört gün sonra Elazığ deplasmanına gitmiş.
Ya davulla zurnacı abi bitmiyor. Ya zurnacı yorulmam mı? Tükürüğüm bitmez mi? Oynayamıyorum, konsantre olamadım. Dibimde çalıyorlar. Tamam mı? Maça ilk yarıda sıfır sıfır mı? Çok da kötü oynuyorum.
Hasan abi çok da kötü oynamıyorsun. Çünkü oynamıyorsun. Bu maçta Hasan Şaş ilk yarıda yok. Sol kanatta Elvir Baliç oynamış. Hatta şurada da bahsediyor.
Sarı Kırmızıların yedek kulübesi kuyumcu vitrini gibiydi.
Devre arası girdik. Taktik veriyor Fatih Hoca. Ben eşofmanımın cebinden parayı aldım. Şortumun burasına koydum. Elazığ tribünlerine doğru gidiyorum. Elimi çıkardım. Davulla zurnacıya dedim ki alın bunu. Allah için çalmayın da top oynayın. Yeter dedim, kafam şişti ya.
Yani belki kulübeden kafası şişmiştir, orasını bilemem. Ancak ilk yarı davul zurna yüzünden kötü oynadım, konsantre olamadım gibi bir durum yok.
Ne oldu hocam peki?
Çalmadılar o parayı aldılar. Çal- çalmadılar. bir sıfır mı ne yendik?
İkinci yarı çalmadılar mı bilmiyorum ama Hasan Şaş oyuna ikinci yarı girmiş. Ayrıca maç bir sıfır bitmemiş. Galatasaray ikinci yarıda da gol atamamış ve maç sıfır sıfır bitmiş. Hatta maç sonu soyunma odası görüntülerini de buldum. Fatih Terim takımı azarlıyor ve Hasan Şaş'tan da bahsediyor.
Sonradan girenler ayağından yüz tane top vermedi. Sen dahil, sen dahil. Bu takımın en tecrübeli oyuncularısın.
Yani hikayede eksiklikler var ama unutulmuş da olabilir. Kesin bir şey demiyorum. Bunun da bir yedi puanı var bence.